Eyüp Sultan'ın aslında bir açık hava müzesi.
Turizmi artırmak istiyorsunuz.
Külliyeleri var, çeşmeleri var. Bakın ben sadece bir şey söyleyeyim. Cülus Yolu. Padişahlar saraydan gelir, kayıkla gelir, çıkarlar karaya. Cülus Yolu Eyüp Sultan'dadır. Yürürler o yolu. Şimdi maalesef oradan bir proje bizden önce geçirdikleri için İ B B'nin bu son beş yıldan önceki dönemi söylüyorum. Tramvay geçiyor şu anda Cülus Yolu'ndan. Buna çok üzülüyorum. Bunu düzelteceğiz, değiştireceğiz. Onu da söyleyeyim.
Ne yapacaksınız?
Onu İ B B ile çalışıp bir şekilde onun üzerinden bir durak koyup Cülus Yolu'nu yürür hale getirmek istiyoruz. Yani oradan tramvayın geçtiği yerde bir alan yaratıp durdurup insanların geçebileceği o Cülus Yolu'nu, çünkü o yoldan padişahlar geçmiş. Hı. Bakın Sur dışında kurulan ilk ilçeden söz ediyoruz. Padişahlar oradan geçer, Cülus yolundan geçer. Eyüp Sultan Hazretleri'nin türbesinde kılıç kuşanır. Yani padişahlığı aslında orada onaylanır. Yani padişah orada olunur. Böyle bir hazine bile tek başına Eyüp Sultan'da turizmi canlandırmak için yeterli ilk çıkış noktası olabilir ki ben yirmi bir tane nokta belirledim. Bu yirmi bir noktayı dolaştırarak insanları geldiğinde Eyüp Sultan'da tutmak pekala mümkün. Bir gece, iki gece. Bakın Fatih'te bin dört yüz otel var, bizde yüz otuz.
Yürüyerek mi dolaştıracaksınız?
Evet.
Ha iyi.
Evet.
Çünkü arabayla Eyüp Sultan'a dolaşmak çok mümkün değil.
Çok zor, biliyorum, onu da anlatacağım. Ama o dediğim yolu gitmek için tabii ki ringler koyacağız, otobüsler koyacağız. Bakın karşıya geçireceğiz. Hali, iskelemiz var. Eyüp Sultan iskelesinden karşıya geçireceğiz Haliç'ten. Ee, Feshane beş yıl içinde muazzam bir değişikliğe uğradı. Muhakkak gitmişsinizdir. Evet. Önceki haliyle şimdiki hali kıyaslanmaz. Kemerburgaz Kent Ormanları. Eyüp Sultan çok büyük bir ilçe. Yani iki yüz elli kilometre kareye yaklaşan Haliç'ten başlayıp Karadeniz'e kadar giden bir ilçeden söz ediyoruz.
Tabii Karadeniz'e kadar kıyısı var yani.
O yüzden gelen turisti içeride tutacak ve böylece yerel ekonomiyi kalkındıracak, harcama yapmasını sağlayacak bir imkan o kadar geniş ve var ki dediğim gibi yirmi bir nokta belirledik hemen anında.